Cenab-ı Hak'tan kopan bir insan öyle bir kopukluğa düşmüş oluyor ki, ondan koptu mu öyle bir kopukluğa düşmüş oluyor ki bir sürü şeyin kulu oluyor. Kutubun ifadesine müracaat edelim. Başkalarına kulluktan sıyrılmanın tek yolu Allah'a kul olmadan geçer. Allah'a kulluktan kopunca, bakmayın yalan yanlış namaz kılmalarına. Allah'a kulluktan kopunca saltanata kul olur, debdebeye kul olur, tûl-i emele kul, kul olur, tevehhüme ebediyete kul olur, bu hemce yaşamaya kul olur, parayla pulla oynamaya kul olur, alemin kendisini alkışlamasına kul olur, parmakla gösterilmeye kul olur, kendisine ayağa kalkmaya kul olur, alkışlanmaya kul olur. Kendisi için elli tane put oluşturur. Latlar, menatlar, uzzalar, naileler, isaflar, efendim Zeus'ler, Afroditler çok geride kalır. Onlar dört beş tanedir. Bu kendisi için yüz altmış tane put oluşturur hafizan Allah. Her şeyden endişe duyar. Titrer adeta. Hayatı artık onun bir titreyen insan hayatıdır hafizan Allah. Kendi huzurunu kendi eliyle bir yönüyle kaçırmıştır. Kendisini o streslere, o hafakanlara salmış, yine Freud ifadesiyle anguazlara salmış, hayatını harap etmiştir. Bunun çare-i yeganesi Allah için işlemek, Allah için başlamak, Allah için konuşmak, Allah için görüşmek. Bu hizmet erkanını yapması gerekli olan şey. Enbiya-i İzam'ı da Allah Celle Celaluhu bu iş için göndermiş.